2026 tayfa, videoya geçmeden önce Özgürce Rehberlik X hesabındaki linkini yorum açıklamalara bırakacağım. Ana sayfaya sabitlediğim bir post var. Bu postun yorumlarında sizlere ne lazım olacaksa PDF'ler, nokta atışı PDF'ler, dosyalar olacak. Eğer kullananlar varsa X'ten takip etmeyi unutmasınlar. YÖK Başkanımız Sayın Erol Özvar kontenjanlarla ilgili, biliyorsunuz bu yıl çok ciddi bir düşüş olmuştu bazı bölümlerde. Bir açıklaması var. Bu uyarıyı yapmak istiyorum sizlere. Çünkü bu yılki sıralamalara göre kendinize hedef belirlemeyin. Hani atıyorum benim üniversitem işte geçen yıl 30K'da almış, 40K'da almış, ben 40K yapsam diye düşünmeyin. Kontenjan düşüşü olursa o 40K'lık yer 30K'ya, hatta daha da geriye gidebilir. Ne demiş YÖK Başkanımız? Öğrencilerimizin ilgi göstermediği, iş imkanı ortadan kalkan bölümler konusunda fazla ısrar edemeyiz. Eczacılık, diş hekimliği ve bazı sağlık programlarında önümüzdeki dönemde yine kontenjan sayılarında düzenleme gitmeyi planlıyoruz demiş. Yani bu yılda eczacılık, diş hekimliği, sağlık programları dediği artık hani hemşirelik, ebelik veya diğerleri olabilir. Düzenlemeye gitmeyi planlıyoruz demiş ve yine hukuk kontenjanları başta olmak üzere özel üniversitelerdeki kontenjanların da gözden geçirileceğini ifade etti. O yüzden ben sizlere bu uyarıyı yapmak istedim nacizane olarak. Sıralamalarınızı dediğim gibi özellikle bu bölümleri isteyenler, hukuk, eczacılık, diş ve sağlıkla ilgili, ki mühendisliklerde de yine düşüş olacaktır. Bir tık daha fazla çalışmanız yönünde. Yani sıralamaları 40 binse siz 30 bin olarak kendinize hedef koyun. Sonra tercih döneminde hayal kırıklığı yaşamayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.